Evet, futbolla ne kadar alakalı mısın?
Çok seviyorum futbolu.
Ne kadar seviyorsun?
Ya binlerce bütün liglerden benim takımım var yani. Çok seviyorum.
Yapma, o kadar yani.
Evet.
Hangi ligler? Mesela Almanya Ligi'nden takım var mı?
1-2 var abi.
1-2.
Evet.
Birinci ligden kim?
Bayern Münih.
2.
1860 Münih.
Lüksemburg.
Tobol.
Avustralya 2.
Avusturya 2 mi?
Evet.
Avusturya 2'ye Fitz Vienna var.
İngiltere Championship.
Cardiff var.
İngiltere 2. Lig.
Crewe Alexandra.
Almanya Bundesliga.
Bayern Münih.
Almanya 2. Lig.
Aachen.
Fransa Ligi.
Saint-Étienne.
Fransa 3. Lig.
Cannes.
İtalya Serie B.
Ascoli.
İspanya La Liga.
Barcelona.
2. Lig'den.
Vallecano.
Hollanda 2. Lig'den.
Den Bosch.
Belçika Ligi.
Genk.
Portekiz'den.
Benfica.
Rusya'dan.
Zenit.
Brezilya 2. Lig'den.
Botafogo.
Kazakistan.
Tobol.
Japonya'nın takımını biliyor musun hiç?
Bilmem abi.
Hangisi?
Kawasaki.
Bu ne ya? Danimarka 2. Lig.
Vejle.
Norveç 1.
Viking.
Yunanistan 2. Lig.
Larissa.
İskoçya Premier.
1 mi 2 mi?
1.
Livingston.
3. Lig var mı İskoçya'da?
Clyde Bank.
O da mı var ya?
Aynen.
Turkcell Süper Lig'de?
Var abi.
Var.
Fenerbahçe.
Peki Bank Asya'da?
Var abi. Bolu Spor.
2. Lig.
İkincilik Göztepe.
3. Lig.
Ali Beyköy.
4. Lig.
Oyak Renault.
2. Lig Amatör Ligi.
Aydın 1860 Spor.
3. Lig Amatör.
Zonguldak Spor abi.
Bir soru daha geliyor. Irak Ligi'nden takım biliyor musun?
Var abi.
Kim?
Alşab.
O ne ya? O da mı var?
<laughs> Evet abi.
Arjantin.
Var abi. Independiente.
Meksika.
Chicago.
Ukrayna.
Puma, Ukrayna mı abi?
Evet.
Dinamo Kiev.
İsveç.
İsveç. İsveç mi abi?
İsveç.
1-2 de var.
Hadi biri söyle, bu kolay olsun.
Malmö abi.
Malmö. İrlanda'dan var mı?
Var abi.
Kim?
Setpat.
Peki Romanya?
Var abi. Dinamo Bükreş.
Beyaz Rusya?
Bate Borisov.
Ya ben sana sabah kadar saysam sen cevap vereceksin yani.
Evet abi. Vereceğim.
Nereden geliyor bu merak?
Çok seviyorum abi futbolu. Ondan.
Futbol seviyorsun.
Çok takip ediyorum.
Bu kadar takip etme, bu kadar da her şeyin fazlası zarar yani. Seninki çok fazla olmuş.
Yok abi.
Sen şimdi ben 10 tane 20 tane daha söylesem sayacak mısın?
Sayarım abi.
Allah Allah, ilginç bir şey. Peki Bilgin Gökberk'i tanıyor musun?
Tanıyorum abi.
Ne diyebilirsin onunla ilgili?
Pek tanımıyorum da duyuyorum yani adını.
Ne diyorlar peki çevrede?
Ha, iyi yorumlar yapıyor falan işte radyo. Pek dinlemiyorum.
Diyorlar. Peki ne? Öyle diyorlar, iyi mi diyorlar?
Fazla iyi değil diyorlar.
Hangisi? İyi değil diyorlar.
Aynen.
Ne diyorlar peki? Kötü bir şey söyleyen var mı?
Yok fazla bir şey yok da.
Tamam, bundan sonra kötü bir şey diyen olsa bizden selam söyle.
Aleykümselam abi.
Tamam, hadi görüşürüz, sağ ol.
Görüşürüz abi. Sağ ol.